Şimdi
Dur bir ekranı. Ha, tamam.
işlemlere
Bootloader kilidini açtık.
bootloader kilidimizi açtıktan sonraki işlemlere devam ediyoruz şu anda. Elimize bu bir tane USB'den SD kart okuyucu ediniyoruz ve bilgisayarımıza 444android.com'daki stok ICS'de SOF olma işlemi, yani juopunutbear 1.20'de 1.27'de HBOT SOF işlemi ile ilgili topi'yi açıyoruz. Burada gerekli tüm dosyalarımız var. Telefonun herhangi bir şekilde sıkıntıya girmesi durumunda ROM'larla kurtarılabilmesi için gerekli olan linkler mevcut. Oradan kendi ROM'unuzu indirip bir sıkıntı olduğunda yeniden telefonunuzu çözebilirsiniz. Android klasörümüz zaten vardı. Bunu indirmemize gerek yoktur. En başta indirdik. Şimdi telefonumuza sahte user, yani superuser uygulaması yükleyeceğiz ve geçici recovery yükleyeceğiz. Bu işlemler bizim daha sonra SOF olabilmemiz için şart. Yine 444android.com'dan 3. işlem başlığı altında Android'lerde, yani ICS güncellemesi almış, HBOT'u 1.27'ye çıkmış Android'lerde geçici recovery yükleme ve root olma ile ilgili topic'teki işlemlere başlayacağız. Superuser'i indirdik. Superuser gerekli olan klasörümüz içerisinde mevcut. Superuser'i ve önce superuser'i alalım. Kopyala. SD kartımız içerisine
RAR şeklinde mi? Değil, değil mi?
indiği şekilde herhangi bir şey.
Virüs mü varmış? Aa, demek o yüzden
Tabii. Bütün klasörleri exe virüsüne çeviriyor.
Şu an SD kartımızda bilgisayarımız virüs buldu. Onları temizliyor. Zaten SD kartımızdaki bilgilerin çoğu gideceği için
virüslerle gider.
yani çok da sorun değil. Bu sebeple SD kartınızda değer verdiğiniz şeyleri muhakkak yedekleyin. Superuser'ı SD kartımıza attık ve yeniden Superuser'e kartımızı taktık.
Şimdi geçici işlemimizi yapacağız.
Sandalyeyi versene.
HTC Dev'den kilidimizi sorunsuz açtık. Telefonumuzu boot konumunda açtığımızda unlocked yazıyor. Yani boot kilidi yoktur yazıyor. Android klasörü içerisinde gerekli olan tüm dosyalarımız var. Bunun için şu linki indirmeniz yeterlidir. Ve yine CMD komutlarına geçiyoruz. Burada telefonumuzu yeniden boot konumunda açıp ses kısma tuşu ve power tuşuna basarak açtık. Burada unlocked işlemi doğru yapmışız.
Bir dakika. Evet.
Hala SONUS, yani telefonun güvenlik kilidi hala var. Şimdi bağlanıyorum ve yine şimdi yanlış işlem yapacağız. Olayın doğruluğunu göstermek için. Önem verdiğimiz cümle, telefon tüm işlemleri yaparken muhakkak USB hata ayıklama modunun açık olması gerektiği ile ilgiliydi. Şimdi bu işlemi yaptım. Telefon açtı, kapandı. Açıldı, kapandı. Şu an geçici recovery'miz geldi. Yani recovery açılmıyordu bu telefonda. Biz biraz önce verdiğimiz komutla telefona recovery'yi yüklemiş olduk. Ama bu geçici. Telefonu bir kez kapatıp açtığımız takdirde recovery gidecek.
Evet.
Super User'ı buradan yüklememiz gerekiyor hemen. Biraz önce attığımız superuser'ı.
Evet.
Install zip from SD karta ses kısma tuşuyla iniyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Birinci seçenek Choose zip from SD card onaylıyoruz. Ve biraz önceki superuser'ı bulup okeyliyoruz. Yükle diyoruz. Şu anda superuser'imiz de yüklendi. Go back, power off deyip kapatıyoruz. Telefonumuzu normal açıyoruz.
Telefonun menüsünde Superuser'i görmemiz gerekiyor. Şimdi ESOF ile ilgili işlemlerden HTC Dev'deki bot kilidimizi açtık. Üçüncü işlem olan geçici recovery ve superuser'in yüklenmesi işlemini yaptık. Şimdi referans olarak aldığımız juopunutbear sitesinden telefonumuzun modelini seçiyoruz. Telefonumuzla ilgili dosyayı Windows Gingerbread değil Windows ICS indireceğimiz klasördür. Bu programdır, pardon. Control 1'in Windows ICS ile ilgili dosyası iniyor. En alttaki download kısmından indiriyor. Siz eğer Linux kullanıyorsanız Linux ICS indireceksiniz. Windows kullanıyorsanız ki XP, Vista, Windows 7 fark etmiyor.
Windows 7.
ICS olanı indireceksiniz. Şimdi yeniden Control 1'i ineni, yani inen programı bilgisayarda C konumunda ana dizine klasörden çıkartıyoruz. İçerisinde Control 1 programı ve diğer gerekli olan dosyalar var. Telefonumuz şu anda formatlanmış durumda. Herhangi bir hassas kuruluma gerek kalmadan sadece açmış olmak için, çünkü USB hata ayıklama modunu aktif etmemiz gerekiyor. Bu USB hata ayıklama modu her zaman önemli. Yaptığımız, verdiğimiz komutlar eğer hata ayıklama modu kapalı ise kesinlikle devreye girmiyor.
Şimdi ayarlar, gelişmiş seçeneklerden USB
Gidiyor ya.
USB şarj konumundayken kapanmayı da işaretlemeniz.
Ha, birinci ve üçüncü seçenek.
Evet, birinci ve üçüncü seçenek. Bu da tamam. Şimdi işlemin devamına gidiyoruz. Artık ESOF için ilk adıma başlayacağız. Kontrol 1 programında klasöründe açtığımız C'yi açtığımız Kontrol 1 klasörünü açıyoruz. İşleme başlamadan önce vücudumuzda varsa bir statik, onu boşaltıyoruz. Muhakkak işte bir su borusu tutabilirsiniz. Ayaklarınızı toprağa basabilirsiniz.
Yere bir şey düştü.
İşlem için gerekli olan
Başrol oyuncusu.
kablomuz. Bir ucunu kısa açıyoruz. Sebebi var. Bir ucunu uzun açıyoruz. Sebebi var. Komple açık kablo olmaması iyidir. Telefonumuzun arka kapağı sürekli açık konumda olacak. Onunla hiç işimiz yok. Bataryayı çıkartıp takıyoruz. Telefonumuzu bot pozisyonunda açıyoruz. Kablomuzu takıyoruz. Yine Fastboot USB modundayız. C'deki Kontrol 1 açtığımız klasördeki Kontrol 1'e tıklıyoruz. Bu konumdayken telefon bir iki kez açılıp kapanabilir. Sorun yoktur. Telefonumuzun arkasını çeviriyoruz. SD karttan bastırıp şu anki aşamada değil. Şu anda Kontrol 1'in işlem yapılabilmesi için kendisine ait olan dosyaları iniyor.
Rebooting. Evet.
Telefonumuz yeniden açıldı. Biraz sonra juopunutbear programı için aktif olma pozisyonundayız.
Do wire trick now.
Şimdi bataryaya uzak olan deliğe iki kez dokunuyoruz. Akan yazıların şu şekilde olması lazım. Şöyle yan yana getirelim. Şu anda error hatası aldık. Bunun sebebini şöyle açıklayayım. Şurada 3 tane aynı yazıyı görüyoruz. Yani teli dokundurun komutu. Biz bu tel dokundurma komutunu birincide yapmamız gerekiyor. Telefondaki SD kart şasisinden bataryaya uzak olan deliğe, yani SD kart şasisine yakın olan deliğe 1,5-2 saniye gibi aralıklarla iki kez dokunuyoruz. Ama bunu birinci mesajda dokunmamız gerekiyor. Bunun için yapılması gereken ancak şu şekilde olabilir. Yanınızda başka biri olacak. Biri bilgisayara bakarken diğeri telefondaki komutu verecek. Yoksa ikisini aynı anda görmesi zor. Yeniden programı, şu anda telefon juopunutbear pozisyonunda yine. Yine şasemize değdiriyoruz.
Tamam, ben bilgisayara bakayım. Yazı geldiğinde yap derim.
Ctrl 1'e tıkladım. Bekliyorum. Buraya bak. Pozisyon şeyi.